Yaşamak lazım. Evet. Yok öyle umutları yitirip karanlıkta savrulmak. Unutma, bir direniştir aynı gökyüzü altında yaşamak. Evet. <clears throat> Çocuklarımız. Bunu bahsetmiştik. sıfır üç yaş grubu çocuğumuza süt desteği vereceğiz. Mahalle kreşleri kurarak yine çocuklarımızı projelerimizde es geçmedik. Mahalle kreşlerinde çocuklarımızın sağlıklı bir ortamda barınmasını temin edeceğiz. Evet. Yaşamak lazım gençlerimiz. Kütüphane, kafeler. Şu anda çok büyük ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Yine e, şehrimizde sahadan aldığımız bilgi dahilinde kütüphane, kafeler kuracağız. Gençlerimiz kütüphaneye gittiği zaman orada kahvesi, çayı bedava, konforlu bir ortamda bilgi edinecek. Bilgi edinmek isteyen her gencimize biz destek olacağız. Orada ücretsiz Wi-Fi'mizi vereceğiz, çayımızı, kahvemizi vereceğiz ve bazı bölgelerde kütüphanelerimiz yedi yirmi dört açık olacak. Gencimiz gecenin bir yarısı gelip orada yine bilgiye ulaşabilecek, istediği bilgiye ulaşabilecek. Ee, biz de bilgiye ulaşmak isteyen her insanımıza, her gencimize sonsuz destek vereceğiz. Mahalle kütüphaneleri kuracağız yine. Mahalle kütüphaneleri e, yine kafe e, konforunda olacak ama yedi yirmi dört açık olması mümkün değil. Tabii onu açık yapamıyoruz. Mahalle kütüphanelerimizde yine kahvesini, e, çayını gencimiz orada ücretsiz bir şekilde içecek, e, dersini çalışacak. Bu mahalle kütüphanelerimiz de bu şekilde. Tam veya yarı zamanlı iş ihtiyacı olan gençlerimize yine e, destek olacağız. Çalışmak isteyen, üretmek isteyen bu ülkede kim varsa başımızın üstünde yeri var. Bu konuda gençlerimiz de e, kuvvetli bir şekilde destekleyip yarı zamanlı, işte yarı zamanını değerlendirmek isteyen, bir gelir elde etmek isteyen gencimize destek vereceğiz. Ve yaşayan bir şehir hayal ediyoruz. Hayalet bir şehir değil. Gençlerimizin hayatta olduğu, yaşamın içerisinde olduğu e, hareketli bir şehir e, hayal ediyoruz. Bunun için de yaşayan şehir dedik. Yeşil alanlarıyla, konforuyla, eğlenceleriyle, karnavallarıyla, konserleriyle yaşayan bir şehir, yaşayan bir gençlik, heyecanlı bir gençlik, ülkesine, e, vatanına sahip çıkmış, üretmek isteyen, bilgi edinmek isteyen bir gençlik istiyoruz.